Nalbat İbrahim, İsmail Onbaşı, İsmail Onbaşı, Timur Çiçek. Altı at olacak. Altı at olacak. Altı at. Evet, ikisini. Daha bak geliyor.
Osman'ın bindiğini geliyor, al var artık.
Serhat Erişken, Murat Özden, Nalbat İbrahim, İsmail Onbaşı, İsmail Onbaşı, Timur Çiçek.
Timur Çiçek'in atına Osman Balcı biniyor ya. Tamam doğru. İsmail Onbaşı bir bozuk yaptı abi.
Dur.
Bayrağı geç.
Bundan sonra
Bayraktan geç.
En arkadaki at bir bozuk.
Timur Çiçek bir bozuk.
Timur Çiçek bir hata puanı yaptınız. Bir bozuğunuz var. Onbaşı bir bozuk. Alatı. Ali bir bozuk. Polat bir bozuk.
Arkadakiler birer bozuk, öndekiler yok abi.
Evet.
Öndeki üç.
Üçte yok, arkalarda var.
Öndeki üç yok, arkadaki üç birer bozuk.
Tamam.
Öndeki üçte hata yok. Arkadaki üçte birer hata puan var. Birer bozuk var.
Nuri bir bozuk, birinci sırada kar.
Nuri bir bozuk yaptınız.
Evet, Bulat ikinci oldu. İki bozuk.
Şu anda Bulat ikinci oldu. İki bozuk oldu yani.
Bulat üç oldu.
Bulat diskalifiye oldu. Atınızı çekiniz. Al bir bozuk daha yaptı. Ali atı çek.
Bir bozuk var.
Üçüncü sıradakinin bir bozuğu var. Ali atı çekiyorsun.
Şapkalı mı?
Şapkalı, şapkalı. Menemenini söyle. Söyle bozmasın abi, diskalifiye etti o.
Hayır, o değil.
Ali diskalifiye olan arkadaki abi.
O, o değil, o değil. Onun bir bozuğu var.
Onun bir bozuğu var. Al Nuri'nin üç oldu.
Nuri'nin iki oldu. Nuri'nin iki oldu. Alın bir bozuğu var. İsmail Onbaşı'nın yok. Nuri üç olmadı. Tamam. Hata yapıyordum ben.
Öndeki İsmail Onbaşı bir bozuk.
İsmail Onbaşı bir bozuk yaptınız. En öndeki at.
Birer bozuklu gibi çap abi.
Üç atla birer bozukla gidiyor. Şuradan çekil abim bakayım ben. Önümü gerilme. Alatı bakıyorsun.
Yok be kardeşim, bir şey yok attı.
Vallahi alat yapıyor. Abi. Bak sen boyun arıza
Abi alatı bozuk var abi. Abi bir bozuk.
Alatı bir bozuk daha verildi. Evet. Görüldüğü gibi İsmail Onbaşı final koşma hakkını sahip oldu. Aytaç.